Bakayım bir. Bunlar kesin ne aldı biliyor musun? Tahmin edemiyorum. Volibear Fizz aldılar bence.
Doğru.
Oy, nasıl tek attım Serhan?
Güzel.
<clears throat>
Yapıyorsun.
Yalnız adam İlo, yalnız adam İlo'yu set yapmışlar.
Acıkmışım ya.
Serhan biz bunları nasıl yeneceğiz kanka?
Yeneriz ya.
Yener miyiz?
Hı. Orada alacaktım. Aldırmadım.
Ay.
Morda alsaydın kanka. İlo'yu ulti attı anda onun ultiyi bir çekecektin.
<clears throat>
Ayda. Adamı aleminden çekip alacaktın kanka.
Abi şeyi fark ettim bu arada. İstanbul dışındaki bütün yerler köy gibi geliyor artık. O kadar alışmışım ki oraya.
Öyle. Öyle öyle.
Hani ha- hayat duruyor.
Antalya zaten köy.
Abi Antalya köyü de hani Antalya tatil yeri falan ya öyle hani on ikide her yer kapanıyor. Böyle mekan hani kahve içeceksin yok. Hani oturacaksın dışarıda gezeceksin.
Tamam da senin senin gördüğün yerler kapanıyor. Sabaha kadar açık gece mekan.
Ha tabii canım ya club mlab olabilir de ters. Racona ters bizim.
Yo yo yani gece mekanları falan full öyledir. Merkezin merkez tarafları, merkeziyle yerleri falan bilindik yerler gece sabaha kadar açıktır.
Serhan Baba takılıyorsun galiba.
Bodrum'da öyleydi.
Serhan, Serhan Baba nereden biliyor bu muhabbetleri?
Kanka Bodrum'da öyleydi ya.
Ee, gömüyordun.
Bodrum biraz daha tatil yeri abi buraya göre ya. Ya aslında burada şey
Tuna gitti sabah dörtte mi geldi? Nerede, kaçta geldi?
ya ben de sabaha kadar burada dışarıda duruyorum da ama şey yok hani öğrenci yeri falan öğrenci yok etrafta. Akdeniz Üniversitesi'nin oradayım şu an yanındayım. Ben hiç öğrenci falan görmedim öyle çok.
E, şey çünkü millet e, tatilde olduğundan dolayı geliyor ailesinin yanına. Orada kalmıyorlar.
Hmm.
Tatil olduğundandır. Yaz tatili.
Akdeniz.
Akşamları.
Bu arada hava iyi ya.
Ah, oy.
Hı.
Oy. Akdeniz akşamları
Bir başka. Gitar yok mu ya?
bir başka.
Bunu yapmadınız mı hiç?
Var bende.
Akdeniz akşamları olayı.
Yok abi. Nasıl yapacağız abi?
Neden?
Yok.
Akdeniz
Şey yok ki abi ortam falan yok ki biz normal biz bize takılıyoruz öyle. Sahile git.
Aile.
akşamları
<chuckles>
bir başka.
Wow. What?
Bunlar ne yapıyor lan?
Fuck. Fuck.
Devam ki oğlum.
Oo, uzun. Hop. Tamam.
Öldüm.
Aman kanka sıkıntı yok.
Doğur.
Kes oğlum onu Yunus.
Doğur doğur.
Oy. Doğdum kanka, sıkıntı yok.
Kanka beni kaldırabilirsen var on numara olur ha, biliyor musun Yunus ya?
Kaldırdım abi.
Adam.
Sana can da bırakıyorum.
Serci hepsi senin oğlum. Onun da, onun da kellesini aldın Serci. Serci bence öldün kanka.
Öldüm kanka. Yılın hepsini çakal aldı çünkü.
Ah. Kes oğlum onu Yunus. E'in yok mu?
Çakal aldı kanka.
Olsun.
Bütün
Geldi işletiyorum.
Olsun. Olsun.
yılları o aldı.
Olsun kardeşim.
Ah be. Hemen
Daha iyi. Kanka ben çok çok hasar yedim ya. Çok hasar yedim ben. Düşündüğümden fazla hasar yedim.
Olur öyle abim. Ee, Merkür mü alsam? Merkür alalım ya ama.
Yetenek gücüm bekleme süresinde azalma mı Serhan? Ha?
İkisi de.
Ne?
Bot.
Bot ha.
Ne demek?
Yetenek gücüm bekleme süresinde azalma mı?
İkisi de.
Kanka hangisini alayım?
Yetenek gücü.
Yetenek gücü botu yok. Büyü nüfuzu botu var da işte. Büyü nüfuzu yetenek gücü olarak.
Ben almadım bot.
Niye?
Bilmiyorum ki. Para biriksin dedim.
<laughs>
<laughs> Bak şu çıkacak, şu çıkınca. Şuraya yakın kalalım.
Üstteki can alsana abi.
Geliyorum Yunus. Oyna, oyna geldim Yunus. Oyna, oyna. Ah.
Can, canları aldık süreceğiz.
Kanka yine öldüm ben ya. Çeço.
Yok kanka fark etmez.
Bak sol sol. Canlandır kanka beni.
Ah.
Hadi.
Çok güzel lan Yunus. Tut lan onu kanka.
Oy.
Can çıkar mı buradan ya Can?
Kanka ya ben çok çöpüm.
Yunus onu öldür kanka.
Serhan sen niye Olaf aldın kanka?
Öldür onu.
Can alacağım.
Oh.
Şöyle.
İyi
Senin, senin Olaf, senin Olaf bir tık weak kaldı kanka, ondan olabilir.
çok çöpüm be kanka. Ben full tank gidiyorum o zaman.
İyi oynadık ya Yunus.
Kanka sen bu tank gitme.
Şş.
İyiyiz.
Ne çıkılır ki buna ya?
Enayi niye gitti şey aldı ki kanka? Gragas aldı.
Ejder ruhu mu? Ejder ruhu bir işe yaramaz ya. Yarar mı?
Bilmiyorum ki.
Neyse şunu alayım ya.
Sen item mi aldın?
He.
Ben alamadım kanka.
Almışım işte yıldızlı gece pelerini almış.
Ha.
Abi ulti atsın kaçalım.
Önden tanklıyorum ben.
Sal sal.
Kanka öyle bir...
Ben bayağı vurdum kanka bunları da bu geliyor. Hop.
Aynen çık oradan.
Canları al ya. Canları alalım.
Heh. Aynen böyle oynayacaksın Serci.
Koydum kanka o çocuğu aslanı. Koş kanka koş kanka kesek şunu koş. Aa, bunu keselim.
Hadi.
Hop.
Kanka dur bir dakika dur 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 dur. Ölme Yunus ölme geldim.
Lan oğlum öldüremiyorsun ki.
Ö- ö- ölme geldim Yunus ölme.
Ölmedim abicim. Kaçtım.
Lan!
Kanka.
Nasıl tutmadı oğlum o çocuğu o ya?
Adamlar can aldı.
Ya abi.
Ah, havada öldüm. Bir canı var.
Kafayı yiyeceğim kanka ya.
Benim de bir canım vardı ya.
Enti.
Neyse kazandık herhalde.
N T diyelim herhalde.
Hadi.
Benim Fizz vurmuyor şu an ya anlamadım ya.
Abi anasını satayım oyunu kuduracağım şimdi ya. Kanka. Niye böyle oluyor?
Heh. Kanka ben de bilmiyorum ya.
Kanka bu çelik küreğin pasifini nasıl yükseltiyoruz? Bilginiz var mı?
Adama vuruyorsun abi.
üç yüz, üç yüz yirmi beş yük yapınca altı katına çıkıyor. Adama düz vuruyorsun. Adamın üzerinde bir işaret oluyor kanka. Ona düz vuruyorsun, yük geliyor sana.
Ha,
Öyle işte. Öyle işte üç yüz yirmi beş yük çıkınca da sen o şeyi almışsın. Özelliği almışsın.
aynen.
Serhan ben de spatula aldım da kanka. <laughs> Adam kesmemiz lazım.
O!
Adam <laughs> kesmemiz lazım kanka.
Çok iyi. <chuckles>
Bunları kestik herhalde kanka.
Yani onu alabilmek.
Bunlar belli olmaz.
Sen nasıl belli olmaz. Bak öldü şimdi bak.
Aha.
Yapıştım ben buna.
Bak.
Damage yiyemiyorum kanka.
A, geçemedim karşıya.
Hı?
Ben tanklıyorum bayağı.
Tanklıyor mu?
<clears throat>
Ha. bir ve iki.
Attın kankasından çocuğa.
Tanklıyor mu? Kanka çıksam mı acaba?
Hadi be kanka. İlan lazım. Nerede çıkacak?
İyi. Serhan kaç.
Öldüm. Abi niye ben canları toplayamıyorum abi ya?
Fark ettim. Ben hepsini ben aldım çünkü. <laughs> Orada savaştı savaştı savaştı.
Ah, ah.
Ondan sonra ben girdim, <laughs> etrafta can arıyor bana ya. Kıyamam ya. Serhan benim şey de Gragas da bir tık weak galiba ya.
Tamam X. Ne yapacağız?
Kanka Fatula'yı almamız lazım benim Gragas'ın açılması için.
Hıh. Ay.
Serhan şuraya bekle. Serhan sen şuraya saklan. Şuraya saklan. Şuraya saklan. Bekle. Oğlum bunlar habire buna mı vuracak? Evet, habire buna vuracaklar.
Kestim lan sen. Serhan diyorum ya.
Go go go.
Oğlum niye ölmüyor bu çocuk?
Anlamadım ki.
Vur ona vur ona vur ona vur. Aa.
Öl artık, öl artık ya.
Ölmüyor ki kanka, baksana şuna. Yani çok saçma.
Ya ama var ya sinirlenmeye başlıyorum ha.
Bana Gragas çok vurdu kanka. Sana da vurdu mu?
Gragas vurmuş zaten ama vurmamış.
Değil mi?
Hı hı. Bir ruh gömleği çakacağım ya.
Şak şak. Ben de alayım bari bir şeyler ya.
<clears throat>
Oğlum bu ne lan?
Ben de maske çıkayım ya bence kanka.
Serhan bir F verelim kanka bence.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Çık abim yakarsın baya.
Oyna oyna.
Değil mi? Güzel olur.
Aha Yusuf abiler geldi hadi bakalım.
Yusuf'la tokatlarız herhalde.
Serhan. Serhan hepsini bir köşeye koy, bunları yenmemiz lazım.
<chuckles> Abi zor ya.
Zor mu?
Zor.
Kaçıncısınız? Oğlum sizin de canınız kırk beş, fazla bir şey değil. Serhan ölürse yeniliyoruz ha.
Kanka ben sana ben sana birazdan tek atacağım kanka.
Tek mi atacak?
Hadi.
Evet.
Vay arkadaş. Serhan.
De
Gördün mü?
Heh, aynen.
Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Bak.
Yok.
Bu.
Ben de yatayım ya. Nasıl taktik?
on numara.
Serhan benim Serhan gördün beni. Gördün beni, dikkatli ol.
Güzel taktik.
Bir şey olmaz kanka. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ya Yunus siktir git ya.
Yok. Geliyorum.
Kanka ben vuruyorum.
Sana sen vuruyorsun vuruyorsun da.
Fizz Fizz.
Oğlum aa E'ye basamadım ya. Kes lan onları Yunus. Hadi oğlum.
Abi nasıl keseyim ikisini de, adamlar ağzıma sıçtı. <clears throat>
Kaldır beni, beni kaldır.
Fizz kanka Fizz.
Tamam. Güzel öldü. Nice. Eşeklere nasıl oynadık ama.
Yat oğlum Fizz.
Yatın oğlum aşağı.
Yat oğlum Fizz.
Oğlum sekiz K damage yemişim lan.
Ne oldu oğlum? He? Ne oldu Enes?
İşler oldu.
Gragas
<clears throat>
Ne oldu?
Ne oldu oğlum Enes?
beni beni sen kesmedin.
Ne oldu?
Bo- boş yapma.
He, ne oldu? He?
Kes.
Ne oldu? He? <laughs>
Hı.
Ha? Ha? Ne oldu? Yedin. Hamsi yedik.
iki bin elli sekiz oldu.
Şimdi, şimdi kimlerle yapıyoruz kanka?
iki bin elli sekiz oldu kanka.
Ne iki bin? Tamam işte kanka. Çok yükseldi.
Güçlü mü?
Yükseldi. Kaç? beş killimiz var. Kanka ben, bana beş kill daha alabilir miyiz Serhat?
Oğlum yuh, altı K canı var Serhan abinin.
<laughs> beş kill daha almamız lazım kanka.
Asist oluyor abi.
Asist de mi oluyor?
Evet.
Kanka çok güçlüler bu arada. O şuna saldırmak lazım.
<clears throat>
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok.
Güzel. Bunlar çok basit oldu ya.
Gragas Gragas.
Ya amına koyacağım. Tövbe estağfurullah. Beni sisinden çıkarmıyorlar ki.
Beni bile sesinden çıkarmıyorlar.
Voli de bayağı güçlü.
Ya senin biraz geri vurman lazım. Bir de can al. Heh.
Görüyor musun bak?
Ölmüyor ki Serhan abi, ölmüyor.
Şunun tipe baksana kanka.
Kanka çok C C atıyorlar ya.
<chuckles> O Voli ne ya?
Kanka çok C C atıyorlar ya.
Serhan ben sana voley al dedim mi?
Voliç, Voliç değil de şu Gragas. Sıkıntı.
Oğlum ben ne Gragas'ım?
Kanka voley bırakmıyor ki çocuk. Ama yedinci olduk lan.
yedi kanka zaten sekiz kişilik takımlarda yedinci olduk. Bereket versin.
<laughs> Yükseldik kanka. sekiz oldu.
Bereket versin.
Benim kafada bir şey çıktı kanka. Bu niye böyle oldu?
Şapka.
Ben yatıyorum ya.
İyi geceler abi.
Yatıyorsun ha.
Bu elden sonra bize çıkarız zaten ya.
<laughs>
Oğlum niye yatıyorsunuz lan?
Ben yatmam. <laughs> Ben biz oynarız sol iki atarız.
Benim, uy- benim uykum var kanka.
Abi Riven'e.
Serci.
Ben,
Serci çekiyorsun ha kardeş.
ben çıkıyorum beyler, hadi.
İyi geceler abi.
Oğlum adamlar ne güzel hasar yedi lan Serhan. Serhan diyorum.
Hadi görüşürüz.
Oha. Ananı avradını.
Görüşürüz.
Ey Yusuf abi. <coughs> Bekle de sol iki atarız.
West dışarı var mı?
Veste çarım yok maalesef.
Valorant mı girsek ya?
Yok be. Bu bilgisayar benim değil de şimdi. Çok bilmiyorum. Tuhaf geliyor. O voley ne ya?
Hmm.
Biz bayağı güçlüyüz yalnız Yunus ya.
Adam ototune da yüklemiş kanka.
Güçlüyüz.
Adobe, Adobe Autotune'u da yüklemiş evet.
Çok iyi kanka. Çok iyi.
Premiere Pro, Adobe Photoshop.
Photoshop lazım ya her bilgisayara.
Premiere Pro'da lazım her bilgisayara.
Lazım. Yes oldum pahalı markalar etkileyici tas kafalı bir kız. Bunu nasıl kız?
Ha, İzliyor muyuz biz? E çok iyi.
<clears throat>
Birinci olur muyuz lan Yunus? Birinci olursa videoyu YouTube'a atarım ha.
Birinci oluruz ya büyük ihtimal.
Hadi bakalım. O zaman YouTube'da YouTube atarım öyle. Olduğu gibi atarım videoyu YouTube'a.
Mantıklı. Aa.
Ölmüyor kanka çocuk. Oğlum sete bak ya.
Ben sizi eritiyorum ya.
Eritiyor mu o zaman güzel.
<clears throat> sekiz yüz yükü var maşallah.
Güzel.
Gragas'a.
Okey.
Wow.
Oğlum adamı eritiyoruz lan.
Bayağı iyiyiz.
Bayağı.
<clears throat> Oha.
Bunlar sıkıntı ama kanka ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya şu Illaoi ultiyi kullandıktan sonra çıkmamız lazım. Yoksa kesemeyiz.
Evet. Büyük bir problem kanka. Çok büyük bir problem. Ben büyü nüfusu çıktığım için kanka adamlar büyü direnci işlemiyor bize.
Abi Illaoi'yi kesmemiz lazım. Adam ulti atarsa kaç.
Tamam canım. İlo'yu dalmay İlo'ya dalmayalım değil mi?
Ee, yememek lazım.
Ona mı dalalım?
Illaoi'ye dalalım.
Geldim.
Kaç, ulti açacak kaç. Kaç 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 kaç. Ultisi bitsin. Devam ederiz.
Okey. Geliyor kanka çocuk bana.
Tamam geliyorum.
Oğlum bu, oğlum adam ulti attı öldüm lan.
Tamam alabiliriz.
Kanka çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Aa, ölüyorum. Ben biraz uzaktan oynayacağım. Bir dakika bekle. Dikkat et.
Ya oğlum abi adam hasar yemiyor.
Ha ben kimi öldüm biliyor musun kanka? Lux'ın ultisini öldüm ya.
Bunlar çok güçlüymüş. Adam ölmüyor. Üçüncü olduk.
Neyse üç, üçüncü oldu.
Güzel.
Neyse enti enti güzel. En azından Yusuf'lar gibi sonuncu olmadık kanka.
Doğru. <chuckles>
<laughs>